Bir ölür.
Arkadaşlar merhaba, ben Yeniçeri Tim Birim Komutanı President. Sizlere bugün Kali Linux'un son sürümünün kurulumunu göstereceğim. Öncelikle Kali Linux sitesinden Download bölümüne giriyorsunuz ve bunun kurulumu için sanal makine gerekiyor. Bunun için de arama motoruna VMware yazıyorsunuz ve Download sitesine gidiyorsunuz. <clears throat> Buradan ISO dosyasını indirebilirsiniz ama ızdırap çekmek istiyorsanız tabii bu yolu deneyebilirsiniz. Bir ton kurulumu var. Ama VMware indireceğimizden ötürü bu VMware'nin uyumlu sürümü var alt tarafta. Burada bulunuyor. <clears throat> Kali Linux'un orijinal sitesinden başka hiçbir yerde indirmeyin arkadaşlar. Bunu İngilizceye çevirelim. Buraya tıklıyorsunuz. Kali Linux'un sitesinde. Video biraz uzun olacak. En ince ayrıntısına kadar anlatacağım o yüzden. Buraya geldiğiniz zaman otomatikman indirme şeyi başlar. Başlamazsa başlamaz. Evet, şunu indiriyorsunuz. Eğer 64 bit ise 64 bit indiriyorsunuz. 32 ise kullanmanızı zaten tavsiye etmiyoruz. Çünkü 32 bit işletim sistemi bir bilgisayarda Kali Linux'un çalıştırılabilir olmasının bir özelliği yoktur. 64 biti indiriyorsunuz. Ben indirdim. Az önce bitti indirmesi. O yüzden indirmiyorum. <clears throat> Ve VMware'nin indirme sitesine de girelim. Download böyle bir açılmayacak. Böyle bir yer açılacak. Evet. Az önce indirdiğim yer. Buradan bir yerden indirmiştim. Nereden indirmiştim ben bunu? Çok güzel soru. Workstation Pro. Şu zımbırtıyı indiriyorsunuz arkadaşlar. <clears throat> Umarım bu onu indirmişimdir. Ben Player indirmişim. Player 5 para etmez. Siz Workstation indirin. Ben tekrardan Workstation'da indireceğim şimdi. Çünkü Player'da hani cracklenmesi ve Kali Linux'un işletim sisteminin kurulumu, kullanımı falan çok saçma geliyor bana. Bu daha ayrıntılı, daha kolay bir şekilde kullanımı var. <clears throat> O yüzden ben bunu indireceğim. Az önce fark ettim bunu. Neyse. <clears throat> Yoruyorsun beni, yoruyorsun. Demosunu indireceğiz. Workstation Pro. Ben buranın linkini doğru bir şekilde bulup size ileteceğim arkadaşlar. Alt tarafa ekleyeceğim. Siz yani hiç uğraşmayacaksınız. <clears throat> Workstation Pro. Ha. Zımbırtı buradan indireceğiz. Ben buranın linkini size vereceğim. Siz böyle uğraşmaya gerek kalmayacak. Tekrardan bir indirim sağlasın. Ben bu inene kadar ufak bir bilgi geçeyim. <clears throat> Şimdi kuracağımız Kali Linux işletim sistemi 2020 sürüm olup 2020 sürüm olup ve son sürümde çok farklı özellikler ve çok farklı şekilde şekil, görsel tasarım vesaire çok değişmiş diyorlar. Ben ilk defa kuracağım. Daha önceden kurup silip tekrardan kuran vatandaşlar, hani onu herkes yapar sonuçta. Önemli olan, asıl önemli olan ilk defa kurulumunda videonun çekilmesi. Az önce benim yaşadığım sıkıntıyı başkası da yaşayacaktı. Ben onu göstererek önlemini almış oldum. Yani <clears throat> ilk kurulumda bir ton hata verebilir. Veya atıyorum ilk kurulumda yanlışlıklar olabilir, ayarlarda sıkıntı olabilir. Bu sıkıntıları gidermeden videoyu çekelim ki eğer herhangi bir sıkıntı gelirse az önce gelen sıkıntı gibi onun çözümünü de göstermiş olalım. Az önce indirmiş olduğum benim yanlışmış. Tekrardan indiriyorum o yüzden. Siz de indirirseniz player yerine Workstation indirmenizi tavsiye ediyorum. Çünkü Workstation kurulumu vesaire çok kolay. Ayrıca ben buraya key'lerini indirdim. Hani Workstation'ın bu key'lerini de sizle paylaşacağım. <clears throat> Hatta kurulumda bittikten sonra canlı canlı crackleyebilirim. Ekstradan bir video aramanıza gerek kalmaz. Ben videoyu burada durdurayım. Fazla vaktinizi almayayım. İndirdikten sonra tekrardan başlayalım arkadaşlar. Evet, videomuza tekrardan devam edelim arkadaşlar. Bu birazdan inmek üzere. <clears throat> Bu inene kadar key sayısını ben arttırdım. Bunu TXT olarak paylaşacağım ve Yandex diske atarım büyük ihtimalle. TXT dosyasını indirmeden içeriğini görebilirsiniz diye. Çünkü içeriğin içinizde virüstür vesairedir. Herhangi bir şüphe kalmasın.
Açıklama kısmını eklemek isterdim ama topluluk kuralları ihlali gibi durumlar olabilir. O yüzden link olarak paylaşacağım. <clears throat> Israrlı bir şekilde player'ı kurmak isteyenler varsa da tabi engel olamayız. Kaşınıyorsanız indirin, görün. <clears throat> Şimdi worksheet'imizi söyleyemiyorum Georgia ismi. Kusura bakmayın. Yönetici olarak başlatalım. Ne olur ne olmaz. Şunları kapatalım. Bunu zip halinde indirmenizi isteyen bazı vatandaşlar vardır. Hani kolay kurulum için. Hani zip halinde indirirseniz adamın kullanmış olduğu birebir sürümün aynısını hazır bir şekilde indirmiş olursunuz. Eğer içerisinde varsa da virüsü de indirmiş olursunuz. Ki yani çoğu insan babasının ayrına virüsü şeyi size vermez. Standart bir kurulum gerçekleşecek sanırsam. Evet. Evet arkadaşlar, kurulum tamamlandı. Kurulum indirmesi kadar uzun sürdü. Ben orayı kestim. Hani sizde kısa sürmesi imkansız. Böyle bir sayfa açıldı direkt. Ben direkt crackleyerek ilerlemek istiyorum. İlk crack'imizden başlayalım. CTRL V yaparak ilerleyebilirsiniz. Ne diyor burada? Evet, olmuş. Bilgisayarınızı yeniden başlatmanız gerekiyor diyor. Evet, bilgisayarınızı kapatıp tekrardan açacağız. Evet arkadaşlar, bilgisayarımızı kapatıp tekrardan açtık. İlk partiyi ben buraya kaydettim hatta. Masa üstünde bir simgesi oluşuyor VMware'nin. Tıklayarak açalım. Cracklemiştik biz. İlk crack'te tutturmuştuk. Hatta bakalım, şurada bir yerde yazıyordur. Bot. Listener tamam. Cracklenmiş durumda.
Tamam. Şimdi böyle bir yer geldiği zaman <clears throat> bu hazır zip dosyasını veya indirdiğimiz zımbırtıyı aç demek. Bu da sıfırdan bir makine kuracağız. Yani ISO dosyasında kuracağız. Kurulum yeri burası demek. Yani kaşınanlar ISO dosyasını indirip kurulum yapabilir saatlerce. Biz şimdi Kali Linux'u kuracağımız için ve Kali Linux'un yeri sabit olacağı için ben buraya sabitliyorum. Kali Linux 2020 diye dosyayı buraya atıyorum ve bu masaüstü dizininden kesinlikle kımıldamayacak. Open Workstation makine diyoruz. Masaüstü Kali Linux 2020 dosyasını açıyoruz ve burada göstermiyor. Çok güzel. Dosyasını. Onu da mı yanlış indirdik acaba diyeceğim ama onu biz doğru indirdik. Şuradan açacağız desek oradan da açmaya izin vermez. Kali Linux tekrardan girelim. Bu zip halinde indirilmiş olabilir. Evet. Bende gözükmüyordu zip, yani WinRAR kurulu olduğu halde bende gözükmüyordu. Bu hatayı da bakın görmüş oluyoruz. Zip'ten çıkartıyoruz. Yani şurada 7, yani uzantı olarak 7Z gördüm. Yani bu WinRAR arşiv yani zip anlamına geliyor. Tam emin olamadım çünkü simgesi başında olmadığı için <clears throat> şu simge başında olmadığı için tam olarak emin olamadım. Ama şimdi emin oldum. Bu da gerçekleşen ikinci aksilik diyelim. Hata değil. Böyle bu tür aksilikler gelirse alternatif çözümlerimizde anlık olarak size göstermiş oluyoruz. Yapacağımız bütün siber saldırıları, bütün hack işlemlerini vesaire Kali Linux üzerinden yürüteceğiz. %90, %95'lik kısmını Linux dağıtıcısı olan Kali üzerinden yürüteceğiz. Zip'ten çıkarsın. Tekrardan videomuza devam edelim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, zip'ten çıkartmak üzere son 9 dakikada çıkartmaya çalışıyordu. Sonunda çıkarttı. Evet, böyle bir zımbırtının gelmesi gerekiyordu. Bunu şöyle göstereyim. Nerede? Bunların içerisinden bir tanesinin çalıştırılabilir Kali Linux olduğunu biliyoruz. Şimdi tekrardan buraya dönecek olursak Open Virtual makinesini açıyoruz. Buradan dosyamızı buluyoruz. Tıklıyoruz ve bir tane gördüğünüz gibi bir tanesi çalıştırılabilir halde. Bunu açarak kurulum işlemimize başlamış oluyoruz arkadaşlar. Evet. Tam sayfa yapalım. Şimdi öncelikle bu hazır kurulum olarak indiğinden dolayı, yani Kali Linux'un orijinal sayfasından geldiğinden ötürü bazı kurulumlar önceden yapılmış oluyor. Makinemizi çalıştırdığımız andan itibaren şifre user isteyecek. Username kullanıcı adı küçük harflerle Kali, password yani şifre küçük harflerle Kali. Username'i root, password'e tor yazmayınız. Çünkü Kali Kali olarak yapmışlar. Öyle giriş yapacağız biz de. Ufak ayarlamalar şuradan düzenleyelim. Bilgisayarınız kaç GB RAM kullanıyorsa %50'sini vermenizi tavsiye ederiz. 4 GB RAM var bu bilgisayarda. 2 GB'ını veriyorum ben. Processor'a 2.2 vermenizi tavsiye ederiz. Yani burada bir sürü seçenek var ama hani kullanımınızı rahat bir şekilde kullanmanız için 2.2 vermenizi tavsiye ederiz. Network adaptörü ise NAT yerine Bridged seçeneğini tıklayın ki otomatikman ana bilgisayarımız burası. Buradaki internet bağlantısını sanal makinedeki işletim sistemiyle otomatik internet bağlantısı ayarlarını kurması için ve power diyerek başlatıyoruz arkadaşlar makinemizi. Evet. Buna evet diyoruz. Yani kabul diyoruz.
Enter'e basıyoruz. CTRL 6 bastığınız zaman üstünde fare gözükür. Tıkladığınız zaman gözükmez. Böyle bir sansür yapmışlar. Niye yapmışlar bir fikrim yok. Şu anda açılıştaki kurulumlar gerçekleşiyor sanırsam. Kurulumlar devam etsin. Her açılışta bu kadar uzun sürmez. İlk açılışta bu kadar uzun sürer. Çünkü bazı kurumları, ayarları yaptığından ötürü. Umarım Kali Linux 2020 sürümü güzel bir şey yapmışlardır ki güzel gözüküyor şu anda. Yüzde işareti yerine böyle bir şey yapmışlar. Güzel. Yani daha hoş duruyor grafik olarak. Evet, kullanıcı adına Kali'ydi. Küçük harflerle. Tabi bakın ikinci aksilik i harfine bastığınız zaman kesme işareti çıkıyor. Bu İngilizce klavye olduğundan ötürüdür. I harfine bastığınız zaman i harfi çıkacaktır. Şifreye de Kali yazınız. I harfine basarak Kali yazabilirsiniz. Login diyerek giriş yapalım. <clears throat> Öncelikle klavye ayarlarımızı değiştirelim. Türkçe klavyeye çevirelim. Yoksa devamlı i harfine kesme işareti diğer harflere farklı harfler tekabül edebilir. <clears throat> İlk kez ben de kullandığım için yerlerini bulmada sıkıntı yaşayabilirim. Beraber göreceğiz arkadaşlar. Genelde ayarlar şuradan bir yerden başlıyor ama burası değilmiş. Setting ayarlar diyor. Burası değilmiş.
Bu video çekme şey mi acaba? Orası da değilmiş. Ekranı kapattı durduk yere. Tekrardan yazalım. Kali olarak giriş yapalım. Benim bastığım yerlere basmamış olursunuz siz de. Burası komut satırı. Güzel. Dilini Türkçe yaptığımız zaman daha kolay bir şekilde kullanabiliriz. Şu dil gibi gözüküyor. Bakalım bu neymiş. Evet. Setting ayarlar. Teker teker girelim mi acaba? Keyboard diyor. Bu klavye olması lazım büyük ihtimalle. Klavye ayarları. Evet, bulduk arkadaşlar. Buradan add diyerek ekleyelim. Türkçe Q klavyesi var bende. Q klavyesini işaretliyorum. Tamam diyorum. Bu zımbırtıyı İngilizceyi çıkartalım remover ile. Bunu kaydedelim. Tamam. Büyük ihtimalle kaydetti. Şu an kayıtlı olması lazım. Bir hemen komut satırında test edelim. İngilizce kullanırsanız daha iyi olur. Gördüğünüz gibi I ve I harflerini kolaylıkla yazabiliyoruz. <clears throat> Çözünürlük kalitesini düzeltiyorduk önceden. Şu an düzeltmemize gerek yok çünkü otomatik düzeltilmiş. Ayarlar kısmından dili İngilizce yapabilir miyiz? Bir bakalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Türkçe yamasını kurmanız gerekiyor. Çünkü Kali Linux'un orijinal sitesinden indirdiğimizden dolayı İngilizce olarak default İngilizce olarak kurulum sağlanır. Türkçe yamasını indirip ekstradan kurabilirsiniz. <clears throat> Şimdi internete bağlı olup olmadığını test edelim arkadaşlar. Kali Linux'umuzun.
Pardon, ifconfig. Ifconfig olması lazımdı ama sudo diyelim. Evet, niye sudo dedik? Hemen açıklayalım. Sudo demek tam yetkili erişim izin demek. Kali Linux'un sitesinde indirdiğimiz için tam yetki erişimi vermeyecek ve sudo diyerek tam yetki erişimi almış olacağız ve password istiyor, yani şifremizi istiyor. Kali olarak giriyoruz ve IP adresimiz çıkıyor. Şu bizim IP adresimiz, yani internete bağlı kanal, Kali Linux sanal makinemiz internete bağlı. Hemen test edelim. Şurada bir yerde bir tarayıcısı olması gerekiyor. Web browser diyor. Tıklayalım, açalım arkadaşlar. Web browser açılırken şu dosyayı gördüğünüz gibi hiçbir hata almadan direkt tools yardımıyla ana makineden sanal makineye aktarım sağlanabiliyor. <clears throat> Google'a girelim. Google yerine Yani'ye girsek daha iyi olur. Yani'ye girelim biz, durun arkadaşlar. Pardon, özür dilerim. Özür dilerim. 2 il değil, 2A ile kullanılıyor. Yani'nin ne olduğunu bilmeyen vatandaşlar vardır. Yani Türk arama motorudur. Yani bizim milli arama motorumuzdur. Kullanmanızı tavsiye ederiz. Kullanmasanız dahi <clears throat> yani mail ile mail hesapları açabilirsiniz. Google'dan aldığınız Gmail, Hotmail hesapları yerine yani mail hesaplarını kullanmanızı şiddetle tavsiye ederiz. Benim şahsi hesabımdan <clears throat> 52 tane olması lazımdı. Tam olarak hatırlamıyorum ama 50'den fazlaydı. 50-52 tane yani mail hesabım mevcut. Gördüğünüz gibi internete giriyor. Arama yapalım.
Bakalım yani arama motoru nasıl bir şey döndürecek bizim için. Yeniçeri Tim için. Güzel. <laughs> Direkt YouTube hesabımız çıktı. Facebook hesabımız çıktı. Ekleme videomuz vesaire vesaire. Bunlar da adımız açılmış olan <clears throat> diğer hesaplar. İnternete giriyor ve şu en önemlisi de, en önemlilerinden birisi de otomatik dosya aktarımı gerçekleştiriyor. Yani bu ana makineden sanal makineye gördüğünüz gibi dosyayı hızlı bir şekilde aktarabiliyorsunuz bunu. Aktarmak için bile saatlerce uğraşan vatandaşlar mevcut. Bunun kurulumunu tabi ISO dosyasında indirirseniz, ISO'dan kurulum yaparsanız böyle ızdıraplar çekersiniz, saatlerce uğraşırsınız iki makine arasındaki bağlantıyı, dosya aktarım bağlantısını kurmak için. <clears throat> Bu genelde şuradaki ayarlardan yapılıyor ama bu hazır bir kurulum olduğundan ötürü otomatik bütün ayarlar yapılmış durumda. Böyle kullanmanızı tavsiye ederiz. Hızlı kurulumlar için önemlidir bu. Bu video buraya kadar da kurulum yaptık. İki dosya arasındaki, iki makine arasındaki dosya aktarımını gerçekleştirdik. İnternet bağlantısını çalıştırdık ve artık bu sanal makine üzerinde yapacağımız bütün işlemler <clears throat> Linux dağıtıcısı olduğu için bizim yapacağımız işlemlerin %95-90'ını Linux dağıtıcısı üzerinden yapacağız. Bu video buraya kadar arkadaşlar. Kapanışını gösterelim nasıl kapanıyormuş. Evet. Kapat dedik ama bu kendini şey yaptı galiba. Shutdown diyelim. Shutdown kapatmak demek. <clears throat> Alt ve CTRL aynı anda bastığımız zaman ana makineye geçmiş oluyoruz. Umarım video biterken illaki bir pislik yapacak. Bu da kapanmış, çok güzel. Dediğim gibi şuraları unutmayınız. Kali, kali. <clears throat> Evet, umarım anlaşılır olmuştur. Videom 38 dakika sürdü ama ben bunu bayağı bir kırpacağım. Sıkılmamanız için. Umarım anlaşılır olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar. Unutmayın, ülkemize yapılan siber saldırılara karşılık vermek ülke menfaatlerine girip suç sayılmamaktadır arkadaşlar.
Bir ölür.